Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir cumartesi motif hazırladım sizlere. Bu tip atlamalı motifler en çok sevilen motiflerim arasında yer alıyor. Kanalımda da bunun bir sürü versiyonunu aslında paylaştım. Ama bu da çok hoşuma gitti. Özellikle diğer motiflerle yan yana geldiğinde kendi içinde de buralarda da bir desen oluşuyor. Erkek çocuklar için öreceğiniz battaniyelerde, koltuk şalı yaptığınızda, kendinize büyük battaniye ördüğünüzde farklı ama kolay bir motif istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yine koton iplik kullanıyorum ve iki buçuk numaralı tığla öreceğim. üç numaralı tığla da rahatlıkla örülebilir. Ben iki buçuk numarayı tercih ettim bu sefer, biraz daha kalıp gibi durmasını istediğim için. dört renk kullandım. Ama sizler bunu dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Şimdi ben aynısından bir tane daha öreceğim. Orta kısım turuncudan hep birlikte başlayalım. Örneğimizin orta kısmı klasik hanım dilendi bey beğendi mantığıyla başlıyor ve örneğin şu kısmını oluşturana kadar bir, iki, üç sırayı birlikte örüyoruz ve aynı renkte örüyoruz. Bunun için bir sihirli halka yapıyorum ve de üç zincir yaptım. Kare olduğu için dört kenar, dört köşeye ihtiyacım var. bir, iki zincirimi de sayıyorum. üç, köşe dönüşüm, üç zincir. Bir de iğne bulundurabilirsiniz yanınızda ya da tığımızın ucuyla saklama işlemlerini bunlarla yapacağız. bir, iki, üç, üç zincir. Bakın halkamın içinden devam ediyorum. bir, iki, üç, üç zincir. Şimdi normalde aynı renkle devam ettiğim motiflerimde özel bir yukarıya çıkış uygulardım. Ama bunda onu uygulamayacağım. Sebebi de şu. Biraz sonra üzerinde çalışırken zaten bu alttaki trabzanları yakalayacağım. Benim köşelerim daha görünür ama aralarım daha çabuk kaybolabilir, diğerinin altında kalabilir. O yüzden ek yerini köşeye değil buradaki bağlantı noktasına getirmek istiyorum. Bunun yüzünden üç zincir yapıp başlangıç zincirimin tepesine kaydırmayla bağlıyorum. Ama hiç böyle bir üzerine bir şey gelmeseydi diğer yöntemi uygulayabilirdim. Takip edenler zaten muhakkak denk gelmişlerdir. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra üç zincir yapıyoruz. Bu, bu trabzanın üzerindeki kısım ve sonrasında devam edeceğiz arttırmalar yaparak. iki, üç. Şimdi arttırmamız köşede iki tane fazladan trabzan yaparak. Buradaki arttırmayı dönüşte tamamlayacağız. Köşe dönüşümüz yine üç zincir. Şimdi burada tam net görülecek. Önce burada arttırmamız. iki tane ikili trabzan. Sonra bunun üzerinden birer birer giderek üç tane ikili trabzan. Köşeye geldiğimizde yine arttırmamızı yapıyoruz. bir ve iki. Ve köşe dönüşümüz yine üç zincir. Yani üç olan trabzan sayımızı bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye çıkartmış oluyoruz. Yine aynı şekilde bu renkten sonra diğer renklere geçtiğimizde artık bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan işlemini uygulayacağız. Ben motif olarak yaptım ama dilerseniz bunu kare battaniye boyutunda büyütebilirsiniz mantığı anladıktan sonra, ki ondan da birazdan bahsediyor olacağım. Bakın arttırmaları yaptım. üç zincir. Son kenarımıza dönüyoruz. Ve bir sıra daha bu renkle devam edeceğiz. Yine köşede arttırmamızı yaptık. Şimdi başlangıçta geçtiğimiz yeri tamamlayarak bitireceğiz. üç zincir. Bunun arttırması henüz yoktu. Dolayısıyla buraya iki tane trabzan yaparak tepe noktaya ulaştım ve de ikinci sıramı da tamamladım. Şimdi aynı şekilde üçüncü sırama da hemen bu noktadan başlıyorum. üç zincir, bakın trabzanların üzerinden hareket ediyorum. Bu kısımda eksik kalanı sıramızın sonunda tamamlayacağız. Ama şu dönüşü bir kez daha görelim. Şimdi köşedeki artışımız yine iki tane trabzan. Köşe dönüşümüz üç zincir. Aynı noktaya tekrar batarak Arttırmamı yaptım. Sonrasında birer birer trabzanların üzerine batarak devam ettim. Şimdi trabzan sayımız üçtü. yediye çıkmıştı. Üçüncü sıramızda bir kenardaki trabzan sayımız on bire çıkıyor. Çünkü sağdan soldan ikişer tane arttırarak dört tane fazlalaştırmış oluyoruz. Evet, şöyle. Aynı şekilde buraya kadar örelim. Artık bundan sonraki sıramızda bu uzun atımlara başlayacağız. Evet, son eksik kısma kadar geldim. Diliyorum parlamıyordur. Ee, şimdi bakın önce arttırmayı yapıyorum. Buradaki bir temiz bitiş benim için kritik. Eksik kısımları ördüm ama buraya birleştirmiyorum. Bu noktada ipliğimi kestim. Dilerseniz bir iğne yardımıyla, dilerseniz de tığımızın ucuyla, ki ben tığımın ucuyla yapacağım şimdi. Buraya monte edeceğiz ve ek yeri hiç belli bile olmayacak. Bunu niye özellikle burada uyguluyorum? Çünkü bir sonraki sırada sık iğne yapacağım ve sayıları kesinlikle şaşırmaması gerekiyor. Ve bunları da trabzanın üzerine batarak gideceğim için kafa karışıklığı olmasın diye. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Zincirimin değil, birinci trabzanımın tepesindeki şu saç örgüsü formunun olduğu yerden tığımı geçirdim. Aynı şeyi iğne içinde uygulayabilirsiniz. Ve de bu ipliğimizi buradan aldık. Yani şöyle bir şey oldu, bakın buradan geçirdik. Sonra bu saç örgüsünün içinden geliyordu ya, buradan bakın şu arkaya çevirdim. Çünkü ipliğimi arkaya doğru saklayacağım. Şurada arkada ikili bir doku olur. Yani bu saç örgüsünün içinden tığımı çıkardım ve buradan da geçirerek saç örgüsü formunu bütünledim. Hiç ek yeri belli bile olmaz. Sonrasında da ipliğimi arka tarafa alarak saklıyorum ve şöyle biraz yürütüyorum. Bakın önden görüntüsünde gerçekten hem sayılar şaşmaz hem de tertemiz bir geçiş olur. Ek yeri belli bile olmaz. Şimdi gelelim artık yeni rengimize. Bunun içinde artık bundan sonra az önce de bahsettiğim gibi bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan. Sık iğne sırasında bu uzun atkıları yapacağız. Trabzanla çerçevesini oluşturacağız. Dilediğimiz bir köşeden şöyle ipliğimizi alıyoruz ve arada sıkıştırıyoruz. Ve bulunduğumuz, bağladığımız ilk noktaya bir tane sık iğne yapacağız. Bu arttırmamız. Trabzanları ikişer tane arttırmıştık. Sık iğneleri bir tane arttıracağız. Sonrasında bakın bir, devam ediyoruz. Sık iğne yaparak iki, üç. Şimdi burası kritik. Şuradan da göstereyim. Bakın bir, iki, üç. Kendi altı değil, ondan önceki, yani orta sıradaki turuncunun dört noktasından yakalayacağım. bir, yakala atla, yakala atla şeklinde. üç tane sık iğneyi yaptığımda şuraya bakın. Ortadakine geleceğim. İki kez doluyorum. Orta sıradaki ilk trabzanı yakaladım ve kasma yapmayacak şekilde bir, iki, üç aşamada trabzanımı çıktım. Şimdi bunun hakkı için arkadan bir boşluk bırakarak yanındakine sık iğne yaptım. Yine iki kez doluyorum. Alttan da bir boşluk bıraktım. İkinci trabzanı yakaladım ve de gerilme yapmayacak şekilde üçlü trabzanımı yaptım. Bunun hakkını geçtim. Yan tarafa sık iğne ile bağladım. İki kez doluyorum. Bir tane boşluk, ikincisi ve üçlü trabzan. Bunun hakkını geçtim, yanına sık iğne. Ve son olarak yine bir boşluk bırakarak sonuncuyu da yakaladım ve dört noktadan uzatmış oldum. Arka tarafta yine bir tane atlıyorum. Bakın son iki trabzanımın üzerinden bir, iki, bir de arttırmamız var. üç tane sık iğne yaptık. üç ile başladık, üç ile bitirdik. Köşe dönüşümüz yine üç zincir. Buraya batarak bir tane sık iğne. Bir kez daha tekrarlayacağım bu kenarda. iki ve üç. Hizamız bunun tepesi. İki kez doluyorum. Birinciyi yakaladım. Uzattım. Bir geçtim ikincisine. İki kez doluyorum. Bir atladım ikincisine. Bunun hakkını geçtim yana. İki kez doluyorum. Bir geçtim yana. Bir geçtim yana. Bir alttan bir üstten ilerliyoruz. Ve son kez bir geçtik, sonuncuyu yakaladıktan sonra Bir geçtim, artık kenardaki bir, iki trabzanın üstü ve de arttırmamız ve üç zincir yaparak yine dönüyorum. İşte aslında bütün örneğimiz bu mantık üzerine kurulu. Aynı şeyi bu kenarda ve bu kenarda da yapacağız. Sonrasında aynı renkte bir sıra daha çerçeve gideceğiz ve yükselteceğiz ki bir sonraki sırada bunları da rahatlıkla gösterebileyim. Şimdi ben de o noktaya kadar geleyim. Sonraki çerçevemizi yine birlikte yapalım. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Bitirirken son bir arttırma sık iğnemizi yapıyoruz. üç zincir yaptıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine kaydırmayla bağlıyoruz. Şimdi motifimizin ikinci, bu rengimizin ikinci sırasındayız. Bir sıra sık iğne ve uzun atkılar, sonrasında da bu trabzanlı dokuyu yapacağız demiştik. Bu noktadan başlayacağız. iki, üç zincir. Şimdi artık arttırmamız falan yok. Her bir sık iğnenin üzerinden üzerine batarak birer birer ikili trabzan yapıyorum. Şöyle devam ediyoruz. Trabzanlı sıralarda köşelerde iki arttırma, sık iğneli sıralarda köşelerde bir tane arttırma yapıyoruz. Şimdi bu kenarımızın köşe kısmına gelelim birlikte. Evet, köşeye geldiğimizde buradaki boşluğun içine iki tane ikili trabzan, üç zincirle dönüyoruz. Bu köşenin içine tekrar iki tane ikili trabzan yaparak döndüm ve de yoluma yine birer birer trabzan yaparak devam ediyorum. Hep bu ikili döngü devam edecek artık. İlk başta kurulumda üç sıra düz ördükten sonra sonraki sıralarda önce sık iğneli sıra, sonra trabzanlı sırayı yaparak ilerliyor olacağım. Bakın görüyorsunuz, hiç böyle ekstra bir şey yapmıyorum. Birer birer örerek ikili trabzanlarımı yaparak ilerliyorum. Bir kez daha köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye geldiğimizde iki tane arttırma, üç zincirle dönüyoruz ve aynı noktaya tekrar iki tane ikili trabzan yaparak bu sıramızı da son kısma kadar örüyoruz. Son kısımda altta yaptığımız gibi yine temiz bir bitiş yapıp yeni rengimize geçebiliriz. Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Bakın yine aynı noktadayım. Fazlalıklarımı yaptım. Şimdi burada yine tığımın ucuyla ipliğimi önce buradan bir geçiriyorum. Sonrasında da o saç örgümün az önce yaptığım gibi oluşması için orta kısımdan geçirerek bağladım ve arka tarafta düğümlüyorum. Şöyle. Evet. Burayı da hallettikten sonra yeni rengimize başlayacağız. Şimdi artık aslında hep aynı döngü. Yani bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan kısmı. Ama tabii şurayı bir kez daha göstermek istiyorum. Ee, ışığı biraz kararttım çünkü krem oldukça parlıyor örerken. Bunu net gösterebilmek adına birazcık karanlık yaptım. Sonrasında diğer renge geçtiğimizde yine e, açarım. Şimdi nasıl yapıyorduk? İlmeğimizi şuradan bir çıkartıyoruz. Ve arada bu iple beraber kilitledik ve aynı noktaya bir tane sık iğne yaparak arttırmamızı gerçekleştirdik. Bu birinci sık iğnemiz. iki. Nereye kadar gideceğiz derseniz şunun olduğu yere kadar gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sayı çok kritik değil çünkü bu zaten bize yerini söyleyecek. O dört taneyi hep koruyacağız uzun ilmeği. Şunun tam üstüne kadar geldim. Şimdi iki kez doluyorum. Bu sefer çok daha kolay yakalamak. Bu zaten havada duruyor. Bunu yakaladım. Ve üçlü trabzan. Arkadan bir tane boşluk, diğerine sık iğne. İki kez doluyorum. Yine bunu yakaladım. Üçlü trabzan, bir boşluk, ikincisi. İki kez doluyorum, yakaladım. Bir boşluk ve son kez dördüncüyü de yakalıyorum. Bir boşluk, sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sık iğne de arttırma bir taneydi. Trabzan'da iki tane. Köşede üç zincir. Aynı noktayı arttırmayla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tam bunun üstüne geldik yine. İki kez doluyorum. Yakaladım. Üçlü trabzan. Bir geçtim. İkincisi. İki kez doladım. Yakaladım. Bir boşluk. İkincisi. Üçüncüyü de yakalıyorum. Bir boşluk. Ve son olarak dördüncüyü de yakaladım. Bir boşluk ve yine altı tane ile bitiriyorum. Ve tüm kenarlara bu işlemi yaptıktan sonra yine bir sıra trabzan dolaşacağız ve yeni rengimizde de aynı işlemimizi yapıyor olacağız. Ben de sıralarımı bitirip geliyorum. Evet, son sıramdayım. Bir kez daha başlamayı göstereyim. Zaten dediğim gibi hep aynı mantık. Köşeye geldim, sık iğne sırasındayız. Şöyle araya sıkıştırdım. Aynı noktaya bir sık iğne yaptım. Ve de uzun trabzanın olduğu noktaya kadar sayabilirsiniz. Bakın hiç saymayacağım şimdi. Nasıl bulacağımı da göstereyim son kez. Birer birer sık iğne yaparak giriyorum. Aynı hat. Bakın tam bunun üzeri. Yani bir tane daha yaptıktan sonra iki kez doluyorum ve bu noktayı yakalıyorum. Bir atladım. İkincisi. Bir atladım. İkincisi. Bir atladım. İkincisi. Ve son olarak dördüncü kez yakalıyorum. Bir atlıyorum ve yoluma devam ediyorum. Dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Açıktan koyuya doğru renkleriniz eğer varsa yapabilirsiniz. Mesela yeşil, en açık yeşilden koyu yeşile doğru. Birbiri içine geçeceği için hoş da bir dokusu olacaktır. Evet, bu şekilde artık yapıp yine tığımızın ucu ya da iğnemizle bitiriyor olacağız. Ekleme kısmına gelirsek. Şimdi bunu dikerek, kaydırma yöntemiyle ya da e, her sık iğneyi yaptığımızda karşıya birleştirerek eklememiz mümkün. Hepsinin görüntüsü farklı.
Ve benim kanalımda da motif birleştirme ile ilgili bir oynatma listem var. Oradan aslında kendi zevkinize göre olanını seçmeniz en güzeli olur. Çünkü benim gösterdiğim hani bana göre olan oluyor. Ee, onu da ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan son sırası trabzanla ya da sık iğne ile biten e, motiflerde nasıl birleştirme yapıyoruz e, izleyerek yapabilirsiniz. Bu şekilde bu haftaki bu cumartesi videomuzun da sonuna geldik. E, şöyle bakın, yan yana geldiklerinde bunların hepsi kendi içlerinde de bir kare oluşturacaklar. Şimdi ben de e, öreceğim bunları. Birleştirdikten sonra size de göstereceğim. Ben bunu muhtemelen dikeceğim. Çünkü dikme benim çok hoşuma giden bir şey. Evet, biraz düğüm oluyor ama kumaş gibi de birbirine monte olabiliyor. Ekstra da bir ipe e, girmeden kendi rengiyle rahatça dikilip monte edilebilir. E, ya da dediğim gibi her aşamada birbirini tutarak da ilerlenebilir. Diliyorum beğenmişsinizdir. Eminim sizler daha büyük boyutta yaparak bunu harika battaniye ve örtülere dönüştüreceksiniz. Benim vaktim ne yazık ki hepsine yetmiyor. O yüzden sizin de beğendiğim motifleri ya da küçük örnekleri küçük parçalar halinde göstermeye çalışıyorum. Ee, keşke hepsine vaktim olsa ve bir ürüne çevirebilsem ama eminim sizler harika işlere dönüştüreceksiniz. Instagram'da yine atolye hobim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ördüğüm birçok ürünün farklı şekildeki resimlerini oradan da görebilirsiniz. Orada da görebilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.